Ee, ayakkabımızın e, üzerinde unutulmuş olan e, aldık internet e, mağazasından unutulmuş olan alarmı sökmek için uğraşacağız. Bunun için internette bir sürü değişik videolar var. Ee, edindiğim bilgiye göre şuradaki e, sistem e, mıknatıslı bir sistem. E, bu sistem e, buradan çıkarılması lazım. En kolay yolu e, bu plastik olmasından dolayı daha önceden ısıtmış olduğum daha önceden ısıtmış olduğum bıçağı e,
Anne o Ne diyorsun? Neyse.
ayakkabıya zarar vermeden almaya çalışacağım bakalım.
Anne Şakış. Şam mı yaptın?
İstiyoruz.
Bana yok mu?
Bu şekilde buradaki malzemenin kaldırılması gerekiyor. Bununla ilgili çeşitli aletler yardımıyla destek alabiliriz. Gördüğünüz gibi ve çıktı. Bu kadar.